Ben Ömür Karahan, SECTECH Endüstriyel Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Türkiye'nin önde gelen mühendislik şirketinde henüz çok genç yaşta, çok büyük ve en önemli projelerde işe başlamış olmam vesilesiyle çok erken yaşta endüstriyel tesislerin tüm aşamalarında büyük tecrübelere ulaşmış bulunmaktayım. 25 senedir bu sektörde kendi uzmanlık alanım olan endüstriyel otomasyonda birçok projeyi bitirme fırsatım oldu. Şirketimizin kuruluşu çalıştığım mevcut şirketin pozisyon değişikliğinden sonra mevcut müşterilerimizden gelen talep doğrultusunda mevcut hizmetlerimizin aksamadan devam etmesi amacıyla oluşmuştur. Bu doğrultuda şirketimizin sektör ve hizmetleri büyüyerek devam etmektedir. SECTECH Endüstriyel Anonim Şirketi olarak özellikle enerji sektörü olmak üzere tüm endüstriyel tesislerde proje tasarımı, elektrik, otomasyon ve mekanik montaj hizmetleri ile bakım onarım hizmetleri olmak üzere tüm ihtiyaçlara cevap vermekteyiz. Doğalgaz çevrim santralleri, biyokütle elektrik üretim tesisleri, GES, HES, arıtma tesis projeleri, kimya, çimento tesisleri ve trafo merkezleri gibi birçok endüstriyel alanda çalışmaktayız. Projelerimiz çeşitli aşamalardan oluşmaktadır. Müşteri ile hangi konu ve aşamada mutabık kaldıysak bu bölümlere göre farklı hazırlık aşamaları olmaktadır. Proje tasarımı veya malzeme temini yine mobilizasyon ve proje toplantıları devam etmektedir. SECTECH Endüstriyel A Ş olarak konusunda uzman personellerimiz ve yönetici kadrolarımız uluslararası projelerimizde en iyi şekilde projelerimizi sürdürmektedir. Dolayısıyla başarılı olan işlerimizden dolayı karşılıklı bir güven oluşması önemli olduğundan başarılarımız artarak büyümektedir. Ayrıca müşterilerimizin taleplerine en hızlı, en uygun ve yerinde cevap vermek başarımızın vazgeçilmezi olmaktadır. Toplamda 100'e yakın personelimiz ile sektörde hizmet vermekteyiz. Ayrıca proje bazlı personel tedariği sağlamaktayız. Konusunda sektöre ve uygulamalarımıza uygun kaliteli personeller ile çalışmaktayız. Personel seçimi konusunda yaptığı iş tecrübesi bizim için önemlidir.
100. yılımız olan 2023 yılında ihracat konusunda hedeflerimizi ve çeşitlerimizi artırarak yıllık ciromuzu iki katına çıkarmak istiyoruz. Yine bu konuda sektörde tercih edilen bir konumda olmak istiyoruz ve yurt dışında birçok önemli projeleri gerçekleştireceğimizi umuyorum. Öncelikle kurulduğumuz yıldan bugünümüze yurt içi ve yurt dışında bizleri tercih eden iş ortaklarımıza teşekkür ederiz. Tüm endüstriyel tesislerinizde her türlü proje ve personel tedariği için esnek yapımızla bütün taleplerinize cevap vermekteyiz.